Sevgili arkadaşlar, Falcının Falına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir ve mutludur. Beni her nereden seyrediyorsanız hepinize sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, şimdi kalp eşinle aranda yapıyorum. Bakalım şöyle kartlarımı alayım, hazırlayayım. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Herkesin iyi olmasını temenni ediyorum. Şimdi de bir kalp eşinle aranda yapmak istedim. Şöyle çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Yine sorun ve çözüm diye bakacağım. Bakalım ne veriyor size? Sorun ve çözümler neymiş? Şöyle hemen şununla karıştırıyorum ve şöyle çekiyorum. Bakalım. Bunu evliler için çekiyorum. Sorununuz neymiş? Şöyle 3 tane ve çözümünüz nedir? Bununla değil, şeyle bakacaktım. Bir saniye bekleteceğim hemen. Katina kartlarıyla bakacağım ama şöyle birer tane çekeceğim bunlardan. Çünkü çok olumsuz kartlar çıkıyor arkadaşlar bunda. Biraz ağır bu Katina kartları. O yüzden sadece birer tane. Şu sorununuz için, şu da çözümünüz için birer tane çekiyorum buraya. Ve şimdi de şuradan akaşik kartlardan çekeceğim. Evet, şöyle karıştırdım. Bakalım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi bunu böyle bakacağım. Hemen şu duygu durum kartlarından çekelim bakalım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi bunu evli olanlar için çekiyorum. Diğer duygu durum kartları, bunlardan da çekelim. Alev kartları. Alev kartları mıydı? Evet, aynen öyle. Şimdi bir tane buraya, bir tane buraya. Şundan da çekelim. Romantizm kartları bakalım. Bunlar ne diyecek? Şöyle bir buraya, bir şuraya. Bir tane de son olarak enerji kartlarından çekelim.
Bir buraya ve bir de buraya. Şimdi bakalım sorununuz neymiş? Ondan sonra şöyle açalım kartlarımızı. O aşıklar kartı çıkıyor. Ve değnek kralı çıkıyor. Şöyle bir saniye, en büyükten en küçüğe şöyle şey yapalım. Ondan sonra bir saniye. Şunları bir dengeleyelim. Ve güzel bakalım. Sakin sakin. Anahtar kraliçesi. Burada otorite sahibi, duyarlı, düşünceli, yardımsever bir bayan, güç sahibi bir bayanı veriyor ve anahtar kraliçesi, yani çözümün bayanın elinde olduğunu veriyor arkadaşlar. Demek ki fakat üzülen kişisiniz, yani üzülüyorsunuz. Her iki tarafta acı çekiyor. Acı çekmek istenilen bir durumun olmamasından kaynaklı ruhsal tedirginlik. Demek ki hayatınızda bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyor. Ayrısınız fakat kavuşmayı veriyor. Kavuşma enerjisi çıkıyor üzerinizde. Kavuşma isteği ve arzusu, özlem çıkıyor. Zühre yıldızı Venüs, yani aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak. Ondan sonra dişil enerji, maddi kazanç, onlar ters anlamı ama burada daha çok dişil enerjiyi veriyor Venüs. Ondan sonra Nu Nehri ve kalpten konuşmalar. Demek ki duygularınızı dürüstçe birbirinizle paylaşın diyor. Burada duygularınızı birbirinizle yeterince iyi paylaşmadığınızı veriyor bir tarafın. Diyor ki Nu Nehri de işlerin yolunda gidecek ve emeklerinin karşılığını alacaksın. Doğurganlık, verimlilik, zenginlik, ticarette başarı diyor. Yani burada aşk ilişkinizde arkadaşlar bazı sorunlar var. Demek ki aranızda bir üzüntü, bir şöyle söyleyeyim, bir muhtemelen negatif bazı aranızda gidişatlar var. Bir soğukluk olabilir bu. Üzüldüğünüz ve hayatta istediğiniz bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir ilişkinizde, eşinizle. Fakat bir kavuşma isteği, kavuşma arzusu, kavuşacağınızı da veriyor bu artı. Demek ki bir uzaklaşma, bir ıraklaşma, bir tarafın kendi duygularını dürüstçe size söylememesi. Burada daha çok bayan enerjisi var. Bayanın sorun yaşadığı enerjisi var erkekten. Çünkü anahtar kraliçesi çıkıyor, Venüs kartı çıkıyor. Ondan sonra fakat burada konuşarak aslında sorunlarınızı çözebileceğinizi, özellikle de bu sorunları çözecek kişinin bayan olduğunu, çünkü çok güçlü, güç sahibi bir kişi, otorite sahibi, duyarlı, düşünceli ve yardımsever bir bayanı veriyor. İyi niyetli, temiz kalpli, yani tecrübeli, yetenekli bir bayanı veriyor burada. Demek ki aranızdaki bu sorunu çözmek için bir yol arayacaksınız. Sorununuz arkadaşlar kılıç onlusu. Bir sırtınızdan vurulma, yani burada herhangi bir konuda eşiniz sizi aldatmış olabilir arkadaşlar veyahut da herhangi bir konuda size yalan söylemiş de olabilir. İlla ki bir aldatma söz konusu olmayabilir. Herhangi bir konuda sizi sırtından vurmuş veyahut da bu aranızdaki problem şöyle bir şey de olabilir.
Nasıl diyeyim? Şu kılıç onlusu kartı sağlık problemlerini de verir, ameliyatlık durumlarını da verir. Belki de eşinizin sağlık sorunu var ve belki de bunu sizden gizliyor olabilir. Yani siz öğrenmeyin diye aranızda bir soğukluk olmasını sağlamış olabilir. Size bu konuda yalan söylüyor olabilir. Belki de aranızdaki soğukluğun sebebi sağlık. Değnek kralının aslında siz aşıklar kartı, yani birbirinizi çok seviyorsunuz. Aranızda aslında hiçbir problem yok. Fakat son zamanlarda giden bir soğukluk var. Bir iticilik var erkek tarafında. Sorunlarını sizinle paylaşmıyor. Sizinle bir şeyleri paylaşmayı reddediyor olabilir ve bu da size karşı sağlık problemlerinden dolayı sizi kendinden soğutmaya çalışıyor olabilir. O yüzden bunları öğrenmek için, yani bu sorunu çözmek tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Tamamen birbirinize sadık, birbirinizi seven aşıklar kartı çıkıyor. Evet, hemen çözüme bakalım. Kılıç Kraliçesi, mücadele vereceksiniz. Başrahip çıkıyor. Burada başrahibin çıkması bazı büyüklerinizden veya değer verdiğiniz kişilerden bir danışıp bir akıl alma, bir danışma, bir yol göstermesini isteme gibi bazı şeylerle işte derdinizi paylaşacak. Belki babanız, belki bir büyüğünüz, belki bir eşinizin arkadaşı, onun gibi şeyler olabilir. Ya da kayınbabanız, bazı kişilerle konuşacak olabilirsiniz. Burada fakat gerici kişiyi verir başrahip biraz daha. Yani farklı fikirleri benimsemeyen, biraz gerici, yenilikçiliğe karşı kişiyi verir. Fakat böyle bir kişiden destek alacağınızı, böyle bir kişiye danışacağınızı veriyor kart. Kupa Kraliçesi de o mutluluğu yakalayacağınızı, sorununuzu çözeceğinizi, yani burada tamamen bayanın durumu çözeceğini veriyor. Hemen şunlara da bakalım. Hemen bakalım arkadaşlar. Gül altılısı, güllerin savaşı, ilişki içindeki veya ilişkiyle ilgili kalbinizdeki savaşı gösteriyor. Güç çatışması ve iletişim eksikliği ve karşılık görememe olabilir. Olanlar size uymuyor. Savaş alanını terk edin. Çıkar yol arayın, terk edebilmek için planlar yapın. Yani karşılıklı birbirinizle veyahut da kendinizle olan savaşınızda bu savaşı terk edin, savaş alanını terk edin diyor. Yani arkadaşlar içinizdeki savaştan uzaklaştırın kendinizi veyahut da hani duygularınızı iyi tartın, konuşmalarınızı, duygularınızı, düşüncelerinizi iyi tartın. Karşı tarafla uyumunuzu yakalamaya çalışın ve burada bir şeyleri düzeltmek gerçekten de bayanın elinde, mücadeleyi verecek olan kişi o. Artı şuradaki başrahip kartı belki eşinizi de veriyor olabilir. Hani biraz eski kafalı, farklı fikirlere Karşı gelen veyahut da dediğim gibi eğer bazı sağlık sorunları varsa bu yüzden sizden kendini soğutmaya çalışıyor olabilir. Sizinle iletişim eksikliği olabilir. Size bir şeyleri anlatmak istemiyor olabilir. Belki içinde bazı korkuları var olabilir. Veyahut da hadi bunlar da değilse de en kötüsü bu aldatmak mevzusu da olabilir yani belki yani. Ama ben daha çok burada bir sağlık sorunu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada aşıksınız birbirinize, birbirinizi seviyorsunuz. Ondan sonra ve burada geçmiş yaşam ilişki diyor. Yani bu ilişkinizin uzun süreli olduğunu, evliliğinizin uzun süredir yaşadığınızı ve romantizm, hayatınıza bir romantizm eklemeniz gerektiğini, belki de eski günlerinizi hayatınıza yeniden bir getirmeniz gerektiğini, hayatınıza, ilişkinize bir heyecan katmanız gerektiğini veriyor olabilir. Ve yanılsama. Burada diyor ki bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe diyor. Yani burada karşınızdaki kişinin bu ilişkinizde evli olduğunuz kişiyle alakalı yaşadığınız sorunun aslında düşündüğünüz gibi olmadığını, yanıldığınızı, aslında ortada farklı bir mevzu olduğunu <clears throat> affedersiniz. Yani karşınızdaki kişinin sizden bir şeyler sakladığını, sizin de bunu anlamanıza bir türlü fırsat vermediğini, iletişim kopukluğu aranızda yaşandığını veriyor. Yani bir yanılsama içindesiniz şu an karşınızdaki kişiyle ilgili, düşüncelerinizle ilgili, eşinizle ilgili yani. Dediğim gibi belki aldatıldığınızı düşünüyorsunuzdur. Fakat öyle bir şey değil. Bence bu kişinin sağlık sorunları olabilir veyahut da şöyle söyleyeyim ya da işiyle alakalı veyahut da herhangi bir başka problem yaşadığını da veriyor olabilir. Belki maddi kayıplar yaşadı, size söyleyemiyor. Belki sağlık sorunu var, size söyleyemiyor. Veyahut da işinde bir sorun var, size söyleyemiyor gibi gibi her türlü bir şey olabilir. Yani sizin düşündüğünüzün tam tersine farklı sorunlarla boğuşuyor olabilir. Ona dikkat edip iyi araştırıp kesinlikle tam bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Ve burada Mars kartı çıkıyor. Mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku ve cinsellik çıkıyor. Yani burada aranızda bir savaş verdiğinizi, ya kendi kendinizle bir savaş verdiğinizi ya da eşinize karşı bir savaş içinde olduğunuzu, yani illaki bu sorunlar nedir? Neden ilişkimiz böyle? Neden böyle olduk? Sen neden böyle oldun? Niye iletişim kuramıyorum seninle? <clears throat> Neden değiştin gibi sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bu kapı kartı hayırlara alamet, yüksek mevki ve itibar. Kapı kartı arkadaşlar burada sorunu çözebileceğinizi, yani açık kapınızın olduğunu, bu sorununuz neyse bunu çözeceğinizi veriyor kapı kartı. Yani verdiğiniz mücadeleyi kazanacağınızı da veriyor. Sadece burada asıl mevzunun ne olduğunu öğrenin. Mesela eşinizin üzerine hani fazla gitmeyin. İletişim kopukluğu aranızda olabilir, söylemek istemiyor olabilir. Bazı şeyleri sizden gizliyor olabilir. Ondan sonra fakat bunu öğrenmek için elinizden geleni yapmanız gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi şu kartları hemen yerine koyayım ki bir de sevgililer için bakalım ne çıkacak. Karıştırıp güzel yine.
Evet, şöyle hemen yerli yerine koyalım. Neredeydi? Evet, Katina burada. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde baktık. İnşallah aranızdaki problem neyse bunu çözersiniz. Çünkü dediğim gibi bunu çözmek bayanın elinde. O yaşadığı problemler neyse hiç sizin tahmin ettiğiniz gibi bir şey değil. Yani mesela bir aldatma gibi bir şey düşünüyorsunuzdur. Öyle bir şey değil. Tamamen farklı yaşadığı başka bir sorun var ve bunu sizden gizliyor olabilir. Duyunca üzülürsünüz diye, kızarsınız diye herhangi bir şey olabilir. Uzun soluklu bir ilişki var burada. Evet, şimdi tekrar kartlarımızı ben güzel yine karıştırayım şöyle iyice. Bir de sevgililer için bakalım ne diyor. Yine sorun ve çözüm diye bakıyorum. Ne verecek? Şöyle bölelim. Yine üçer tane. Şöyle 1, 2, 3. Bunlar sorun için. 3 tane de çözüm için bakalım neymiş. Evet, bunları kenara koyalım. Önce şu büyük karttan başlayalım. Şöyle sorun, şöyle çözüm. Evet. Hemen bunu da çektik. Katina çekelim. Bu da tamam. Enerji kartı. Şundan çekelim. Duygu durumu. Ve romantizm kartlarından çekelim. Evet. Başka da yoktu. Tamam. Şimdi şuradan hemen bakalım. Evet. Ne diyor sorunlar? Şunları da açalım bakalım şöyle. Oo, bunlar neymiş böyle? Evet. Bir saniye. Şimdi anahtar dörtlüsü.
Yolunuzdaki engelleri kaldırma zamanı herhangi bir konuda olabilir. Sakince sorunu çözün diyor. Yani aranızda bazı problemler var arkadaşlar. Tılsım üçlüsü burada erkek veyahut da bayan ikisinden biri kendi işini kurmak için çabalayan, yani işleriyle meşgul ya da para mevzularıyla meşgul, fakat bazı sorunlar yaşamış hayatınızda. Burada kılıç onlusu ve kılıç altılısı ayrılık var burada. Aranızda bir ayrılık söz konusu fakat bu ayrılığın sebebi de şöyle söyleyeyim. Yine kılıç onlusu, yine bir sırtından vurulma, bir yara alma, darbe alma. Dediğim gibi yine bir aldatma mevzusudur veyahut da dediğim gibi burada tılsım üçlüsü işiyle alakalı yaşadığı sorunlar var burada. Erkeğin ya da bayanın bu sorunlardan dolayı belki de işinde bir belki aranızda ortaklık vardı. İki sevgili aranızda ortaklık vardı. Birbirinize karşı bir sorun çıkartmış olabilirsiniz birinden biri veyahut da dediğim gibi iki taraftan biri, ya erkek ya bayan işinde bir problem yaşamış, sırtından vurulmuş, belki bir ihanete uğradı ya ortağı tarafından ya da işleri iyi gitmedi, işleri yıkıldı. Kılıç altılısı da ayrılık acısı. Yani burada ayrıldığınızı veriyor. Fakat kendi aranızdaki ilişkiden ziyade hayatınızdaki yaşadığınız diğer problemlerden dolayı aranızda oluşmuş bazı problemler, sorunlar bu ilişkinize de yansımış ve tabii ki şöyle söyleyeyim. Yine ikinci olarak aldatılma da söz konusu olmuş olabilir diyorum ama bu ikinci planda, çünkü daha çok iş mevzuları, maddi kayıplar, belki aranızda tartışmalar, birbirinizi kırmalarınız, ondan sonra tartışmalar yaşanmış olabilir. Bazı problemler yaşamış olabilirsiniz. İş konusundaki problemleriniz hayatınıza yansımış olabilir, ilişkinize. Ve diyor ki burada engelleri kaldırın, yolu açmak, yani yolunuzu tıkayan sorun neyse ilişkinizde bunu açmanız gerekiyor ve havadis burada haber alacağınızı veriyor. İrtibat kurma. Aranızda bir irtibat şu an yoksa bir haber alacağınızı ve bir irtibat kuracağınızı, haberleşeceğinizi veriyor. Abonos kartı iyi bir kart değil ama tersi çıkmış. Ne diyor? Yeni başlangıçlar yakın, metanetli ve iyimser olunmalı, kısa süreli üzüntü diyor. Yani burada <clears throat> sorunlar yaşamışsınız ilişkinizde ama hem haber alacaksınız, hem aradaki engelleri kaldırmanız gerekiyor, hem de bazı güzel gelişmeler, yeni başlangıçlar diyor. Muhtemelen tekrar görüşüp konuşacaksınız. Eğer aranızda ayrılık varsa karşıda sevgiliniz sizi arayacak, onu söyleyeyim. Sirius, Demeter yıldızı, fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi. Burada muhtemelen ailenizden alacağınız destekler sizin hayatınızda şu an önemli. Özellikle de bu işinde sorun yaşayan kişi için ailesinden alacağı destekler çok önemli, ön planda ve burada ilişkinizde ve hayatınızda her iki tarafında fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı. Yani burada kendinize bakmıyorsunuz, üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Hem bu ilişki ayrılık mevzusu hem de Kişinin iş hayatında ya da maddi durumlarında giden sorunlar söz konusu ve ilişkinizin de bozulması ayrıca bu arada hayatınızdaki diğer problemlerden dolayı ve burada kendinize iyi bakmıyorsanız hem ruhsal hem fiziksel kendinizi iyi bakmanız ve beslemeniz gerektiğini söylüyor. İyi yemek yemiyorsanız günden güne zayıflarsınız, sağlığınız bozulur. O yüzden yemenize, içmenize dikkat etmeniz gerekiyor ve ruhsal olarak da kendinize dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Moralinizi fazla bozmayın. Her şey düzelecek inşallah. Suçluluk duygusu. Burada belki de bazı şeyler söylediniz. Bazı ağır sözler söylemiş olabilirsiniz. Dediğim gibi aranızda tartışmalar geçmiş olabilir. Fakat burada suçluluk duyuyorsunuz. Bazı yaptığınız hareketler veya söylediğiniz sözlerden dolayı suçluluk duyuyorsunuz. Yani burada sorunlar yaşamışsınız, tartışmalar, ayrılıklar ve birbirini tanımak. Burada birbirimizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşir. Yani burada arkadaşlar ilişkiniz kendinizi, birbirinizi tanıdıkça aslında bu ilişkinin daha da derinleşeceğini, aslında güzel bir ilişki olduğunu fakat hayatınızdaki yaşadığınız problemlerden dolayı ilişkinizin etkilenmiş olduğunu fakat aslında iletişim kuracağınızı ve sizi arayacağını söyleyebilirim. Güzel gelişmeler de yaşanmayacak değil. Yani bir inişli çıkışlı bir ilişki var burada. Ve çözüm değnek üçlüsü. Burada mücadele vermekten vazgeçmeyeceksiniz. 3 zamanda atılacak bir adım ve tılsım dörtlüsü, kılıç yedilisi. Umudunuzu kaybetmiyorsunuz. Burada tılsım dörtlüsü maddi konularda güç elde edeceğinizi, umudunuzu kaybetmeyeceğinizi, işinizde gücünüzde sorun yaşadıysanız veya herhangi bir konuda işinizde bir ihanete uğrama veyahut da bir darbe alma, işinizin iyi gitmemesi mesela sorun yaşamışsınızdır. Özellikle de kendi işinizle, mesleğinizle alakalı bir işten burada sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Fakat mücadeleden vazgeçmiyorsunuz. Kılıç yedilisi, mücadelenize devam edeceksiniz. Gerekirse fazla çalışacaksınız. Gerekirse işe gireceksiniz. Belki de kendi işinizi kapattıysanız ya da işinizde bazı durağanlıklar varsa bir şekilde bu işi çözmek için elinizden geleni yapacaksınız. Desteklerinizi de alacaksınız. Ondan sonra ve artı burada hemen diğer kartlara bakalım. Çözümünüz, yani burada hayatınıza bir düzen vermek için elinizden geleni yapacaksınız. İş olsun, ilişki olsun. İnisiyasyon ve Saint Germain kontu çıkıyor. Dönüşüm, ruhsal güç, sezgiler ve içgörü diyor. Yani burada sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor. Ruhsal gücünüze, içgörülerinize güvenmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani biraz sabırlı olun. İçinizden geldiği gibi kalbinizden nasıl geliyorsa öyle hareket edin. Sezgilerinize güvenin. İlişkinizi güçlendirmek için kendi kalbinize bakın, kendi içinize bakın, sezgilerinize kulak verin. Güç kartı çıkıyor yine. Yani burada ilişkinizi düzeltmek arkadaşlar yine sizin elinizde. Birbirinize atacağınız adımlar, aranızdaki iletişim.
Ve hayatınızdaki diğer problemleri çözmek için verdiğiniz uğraşlar ilişkinizin de tekrar düzelmesine olanak sağlayacak. Burada Munzur kartı çıkıyor. Ne diyor? Sevdiğin kişi değişmiyor. Her şey aynı. Sevdiğini sahipleniyorsun. Fazla sabır, fazla tutarlılık. Yani burada sabretmenizi, tutarlı olmanızı ve sevdiğin kişine de değişmediğini söylüyor yani arkadaşlar. Değişmiyor diyor. Sevdiğin kişi değişmiyor. Her şey aynı diyor. Yani sevdiğiniz kişinin size olan duyguları, hisleri değişmiyor. Aslında her şey yine aynı. Burada sadece sabırlı olmanızı ve tutarlı olmanızı, sabırla beklemenizi söylüyor. Diadem yıldızı çıkıyor. Fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşımlar. Yani aranızdaki enerji bu olmalı ki arkadaşlar, iyimser yaklaşımlar, fedakarlık, yoğun sevgi, iyimser yaklaşımlar. Bu şekilde hareket ederseniz sevdiğiniz kişiye, hayatında çünkü bir mücadele veren bir kişi var burada. Ya bayan ya erkek, hangisi ise bu mücadeleyi veren, hanginiz parasal ve iş konusunda problemler yaşadıysanız o tarafa diğer tarafın bu şekilde yaklaşması gerekiyor ki iyimser, fedakar olarak karşı taraf hem hayatındaki problemleri çözsün hem de sizinle arasındaki ilişki bu şekilde düzelir arkadaşlar. Biraz sabırlı ve alttan almanız gerekiyor. İyimser yaklaşmanız gerekiyor. Her şeyin düzeleceğini söyleyip ona yardımcı olmanız gerekiyor. Bu konuda ön ayak olmanız, sabretmeniz gerekiyor. Ne kadar bir insanın hayatında işi gücü, hayatındaki gidişat güzel olursa ilişkileri de o derece güzel olur arkadaşlar. Ancak o şekilde bir şeyler güzelleşirse hayatında ilişkisine de o kadar zaman ayırıp onu da güzelleştirebilir bir insan. Ve adalet kartı çıkıyor. Ondan sonra burada hayatta adaletli olmanızı, adaletle hayatınızdaki ilişkinizi düzelteceğinizi veriyor. Bu da eski sevgili, enerjinizi tazelemenin tam zamanı. Yani şöyle söyleyeyim, burada ilişkinizi bitirmeyi bile düşünecek olabilirsiniz. Eski sevgili, yani ona diyor düşünmekten artık çok yorgun düşüyorsunuz. Enerjinizi tazelemenin tam zamanı diyor. Yani aranızda zaten bir ayrılık olmuş. O yüzden çok düşünerek de yani diyor kendinizi yıpratmayın. Bu ilişkiyi düzeltmek hem sizin elinizde. Eğer bu ilişkiyi düzeltecekseniz arkadaşlar bunları yapmanız gerekiyor. Fakat eğer bitmiş bir ilişkiyse ve hemen şöyle bir düzelme, hemen bir düzelme imkanı olmayan bir ilişkiyse de vaktinizi boşa da harcayıp kendinizi yorup hayatınızı zora koşmayın diyor. Belki de bu ilişkiniz düzelene kadar en azından kalbinizi yormayın, beyninizi, zihninizi yormayın, hayatınıza bakın. Çünkü bu sorunlu ilişkiyi, yaşadığınız sorunları düşünmek enerjinizi çalıyor diyor. Üzerinde fazla düşünmeyin. Fakat bu şekilde iyimser yaklaşımlarla, ondan sonra sezgilerinize güvenerek, çünkü zaten diyor değişen bir şey yok, hala aynı diyor sevgisi, duygusu, ondan sonra ve fedakarlık, yoğun sevgiyle diyor ve adaletli davranarak, yani ona karşı yakınlık göstererek Demek ki aranızda bazı problemler oldu yani. Burada aynı zamanda bir pişmanlık, suçluluk duyma da var. Demek ki bazı söylediğiniz sözler o kişiye ağır gelmiş olabilir. Bunları düzeltmek kısacası sizin elinizde. Bu ilişki bitmiş ama tekrar başlama umudu var. Fakat tekrar başlayıp bir şeyler düzelecekse düzelene kadar da enerjinizi boşuna tüketmeyin. Kafanızı yormayın, kalbinizi yormayın. Hayatınıza devam ettirin. Sağlığınıza, ruhunuza iyi bakın ve o sabırla bekleyin arkadaşlar. Muhtemelen düzelmesi de söz konusu. Fakat bunun için önce o kişinin kendi hayatını bir düzene sokması gerekiyor. Ama iletişimde söz konusu. Bunu da söyleyeyim yani. Bir havadis, haberleşme ve birbirinizi tanıdıkça da birbirinizi daha iyi böyle kaynaşacaksınız. Onu da söyleyeyim. Evet, bu şekildeydi bugün. Demek ki problem çözülecek yani iki ilişkide de problemin çözülmesi söz konusu. O yüzden sadece sabredin diyorum arkadaşlar. Bugün de böyle kalp eşinle aranda yaptık. Evet. Beni dinlemiş olduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla ve aşkla kalın.